Bunu anlatmaya karar verdim. Başıma kötü bir şey gelirse birileri anlayabilsin diye. Tehlikeli bir oyuna başladım ve bunun sonunda kazançlı çıkacağımı garanti edemem. Her şey yaklaşık bir ay önce başladı. Ben küçük bir markette çalışıyorum. Rafları dolduruyorum. Gün boyunca ve kısmen geceye kadar çalışıyorum. Genellikle işim gece 11 civarında bitiyor. Büyük bir şehirde yaşıyorum. Bu yüzden arabam olmasına rağmen işe yürüyerek gidiyorum. İş yerim evimden sadece 1,5 kilometre uzaklıkta. Yani trafik sebebiyle yürüyerek muhtemelen daha hızlı gidiyorum. Ayrıca biraz da egzersiz yapmış oluyorum. Kendimden bahsetmek gerekirse, küçük yapılı bir insanım. Boyum yaklaşık 1,68 ve kilom 64. Kendimi pek çekici bulmam. Ama sanırım takipçiler kurban seçerken sadece görünüşe bakmıyor. Onu ilk fark ettiğimde işimi bitirmek üzereydim. Adam uzun boyluydu. En az 1,88-1,90 civarında. Bol giysiler giymişti. Bu yüzden kilosunu net olarak tahmin edemedim. Ama en az 100 kilo olmalıydı. Beyaz tenliydi. Muhtemelen 40'larının ortasındaydı ve beyzbol şapkası takıyordu. Birkaç reyon ötedeydi. Bu yüzden yüz hatlarını tam olarak seçemedim. Elbette bu noktada endişelenecek bir şey yoktu. Ama ben çok paranoyak biriyim ve nedense bu adam için içimde alarm zilleri çalmaya başladı. O gece eve dönüş yolunda daha dikkatli olmaya karar verdim. İşten çıkınca adamı görmedim. Birkaç blok ilerledikten sonra telefonumu çıkarıp bir selfie çektim. Bunu sosyal medyada paylaşmak ya da bir arkadaşıma göndermek için değil, sadece arkamı kontrol etmek için yaptım. Fotoğrafa baktım ve yaklaştırınca kalbim hızla çarpmaya başladı. Adam oradaydı. Uzak bir mesafedeydi ama oradaydı. Fotoğraftakinin o olup olmadığını net bir şekilde görecek kadar yakınlaştıramıyordum. Ama şüpheye yer yoktu. Başkası olamazdı. Hızımı artırdım. Yollar hala kalabalıktı. Bu yüzden sokakta saldırıya uğramaktan korkmuyordum. Ama peşimden geliyorsa beni evime kadar takip etmesini istemiyordum. Evime birkaç blok kala bir yaya geçidi vardı. Evime giden tek yol burasıydı. Eğer ondan önce geçersem izimi kolayca kaybettirebilirdim. Geçidi geçtikten sonra telefonumu tekrar çıkardım ve bir selfie daha çektim. Yaya geçidinin karşısında bekliyordu. Ama arabaların altında kalma riskini almadıkça o gece beni yakalayamazdı. Eve vardığımda hala kalbim deli gibi atıyordu. Ama artık güvendeydim. O anda polisi arayabilir, olanları anlatabilirdim. İş yerindeki kameraları kontrol etmelerini isteyebilir veya patronumdan gündüz vardiyasına geçmeyi talep edebilirdim. Bunları yapabilirdim ama yapmadım. Adrenalini hiç bu kadar yoğun hissetmemiştim. Bu deneyim içimde daha önce var olduğundan bile haberdar olmadığım bir şeyi uyandırmıştı. Adrenalin bağımlılığı.
Bu adamın benden ne istediğini bilmiyorum. Bu noktada hala aşırı paranoyak olduğum ve adamın benim gibi evine gidiyor olabileceği ihtimali vardı. Garip bir şekilde içimde bunun böyle olmasını istemeyen bir parça vardı. Her ne olursa olsun bunun bitmesini istemiyordum. Ama aynı zamanda bir kurban olmaya da niyetim yoktu. Ertesi gün adamı işte görmedim. Ama iş çıkışı yine selfie numarasını kullandım. Görünüşe göre yeni arkadaşım bana eşlik ediyordu. Önceki gece olduğu gibi hızımı artırdım. Onun evimi öğrenmesini istemiyordum. En azından şimdilik. Bir kez daha izimi yaya geçidinde kaybettirdim. Ama bu sefer kesinlikle daha çok yaklaşmıştı. Sonraki 2 hafta boyunca bu oyun aynı şekilde devam etti. Her seferinde biraz daha yaklaştı. Ta ki sonunda yaya geçidini geçene kadar. O gece yaya geçidini ilk kez geçip evimin yerini görmüş olmalı. Ama hala hamle yapmamıştı. Ama ilerleyen tek kişi o değildi. Ben de hazırlık yapmaya başlamıştım. Günümüzde çevrim içi olarak satın alabileceğiniz şeyler inanılmaz gerçekten. İlk yatırımım elektroşok cihazı oldu. Eve yürürken yanımda taşıdım. Böylece apartmanımın dışında herhangi bir hamle yaparsa hazırlıklı olurdum. Ama adam peşimden yürüyerek geldiği için içeri girmeden hiçbir şey yapmayacağını biliyordum. Doğal olarak bir sonraki adımım dairemi tuzaklarla donatmaktı. Ben yalnız yaşıyorum ve normal ziyaretçilerim olmuyor. Ev sahibim bile kirayı ödedikçe beni rahatsız etmiyor. Bu yüzden tuzak kurmak sadece takipçim için ve belki kendim için tehlike yaratır. Kurduğum ilk tuzak en basitiydi. Ön kapının hemen önünde basit bir ip tuzağı. Karmaşık bir bağlantısı yoktu. Adından da anlaşılacağı gibi. Sadece arkadaşımın takılmasını veya sendelemesini sağlamak içindi. Büyük bir zarar vermez. Ama işe yararsa takipçimin varlığından en azından haberdar olurdum. Bir sonraki tuzak basit ama biraz daha acımasızdı. Dairemin ana zemini ahşaptı. Odama giden birkaç tahtayı söküp altına ince bir çivi dizisi yerleştirdim. Sonra tahtaları geri koydum ve tam sabitlemedim. Böylece üzerine basan kişi hoş olmayan bir deneyim yaşayacaktı. Üçüncü tuzak muhtemelen en karmaşığıydı. Kapıma bağlı bir ip üzerine kuruluydu. Bu tuzağı her gece yatmadan önce kuruyor ve sabah uyanınca devre dışı bırakıyordum. Bir çekici kapının üzerine sabitlenmiş bir ipe bağladım. Kapı yarıdan fazla açıldığında çekiç aşağı doğru sallanacaktı. Tahminlerime göre çekiç adamın alnına isabet edecekti. Tek umudum ipin yeteri kadar gerilmesi ve adamı bayıltacak kadar kuvvetli olmasıydı. Son tuzak tuzak olmaktan çok bir yemdi. Eğer takipçim tüm tuzakları geçip yatağıma yaklaşırsa beni bulamayacaktı. Örtüleri kaldırdığında cansız bir mankenle karşılaşacaktı. Takipçimi ilk gördüğüm andan beri yatakta uyumuyorum. Yatağın altında uyuyorum. Orada tabii ki elektroşok cihazım hazır olarak bekliyorum. Pencerelere tuzak kurmadım. Çünkü hepsi adamın sığamayacağı kadar küçüktü. Girmek isterse sadece ön kapıdan girebilirdi.
Adamı alt etmeyi başarırsam ne yapacağım konusunda hala tam bir fikrim yok. Yanımda adamı bağlamak için ip var. YouTube'a teşekkürler. Düğüm atmayı öğretti. Ve ağzını kapatmak için koli bandı da var. Ne olursa olsun bunu polise anlatabileceğimi sanmıyorum. Artık çok geç. Başarısız olma ihtimalim de var. Adam tüm tuzakları geçip beni etkisiz hale getirirse onu alt etmemin imkanı yok. Tam olarak ne yapmak istediğini bilmiyorum. Ama bu oyunun bir parçası. Şimdi geriye tek kalan adamın hamlesini yapmasını beklemek. Bu gece şimdiye kadar olduğundan çok daha fazla yaklaştı. İşten eve geldikten birkaç dakika sonra ön kapımın önündeydi. Kapımdan gelen sesleri duyabiliyordum. İşler planlandığı gibi gitmedi. Daha önce yatağın altına saklanmayı düşündüğümü söylemiştim. Ama hala uyanık olduğum için yatak yerine dolabı tercih ettim. Hareketlerimi kısıtlamak istemiyordum. Dolaptan kaçmak çok daha kolay olurdu. Dolap kapısını yarı açık bıraktım. Böylece odamı görebilirdim. Ön kapımın sesini duydum. Kapı açılmıştı ve böylece nihai yüzleşme başladı. Bir gürültü duyacağımı sandım. Ama bunun yerine ahşap zeminin gıcırdama sesi duyuldu. Demek ki girişteki ip tuzağını aşmıştı. Sorun değil. Zaten yüksek bir beklentim yoktu. Gıcırtı yaklaştı. Kalbim inanılmaz bir hızla atarken odaklanmak çok zordu. Ama ikinci tuzağa takılacağını biliyordum. Ama takılmadı. Hayır, gıcırtı kapımın önüne gelene kadar devam etti. Çivili zemini tamamen atlatmayı başarmıştı. Bu iyi değildi. Tuzaklar mükemmel değildi evet ama en azından birinin işe yaramasını, onu yavaşlatmasını umut etmiştim. Hala çekiç vardı. En azından öyle düşündüm. Yatak odası kapım yavaşça açılmaya başladı. Birkaç saniye sonra çekiç serbest kaldı. Ama duymadığım bir şey vardı. Çekiçten gelen vuruş sesi. Hiçbir etki olmadı. Tuzak başarısızdı. Adam bana ulaşmadan önce kalp krizi geçirebilirim diye düşündüm. Şimdiye kadar olan her şey tamamen fiyaskoydu. Neden kalbimi de bu listeye eklemeyeyim ki? Dolabın içinden adamın odama girdiğini gördüm. Yatağıma doğru ilerlemeye başladı. En azından yataktaki figürün cansız bir manken olduğunu bilmiyordu. Elektroşok cihazımı elime alarak hazırlandım. Adam yatağa yöneldiğinde atlayıp onu şoklamak için hazır bekleyecektim. Ama yapmadı. Yorganı açmayı denemedi. Bunun yerine yatağa yeterince yaklaştığında yere doğru eğilip yatağın altına bakmaya başladı. Neden bunu yaptığını sorgulamadım. Bunun yerine fırsatı değerlendirdim. En savunmasız anındaydı. Dolaptan fırladım ve elektroşok cihazımı adamın sırtına sapladım. Anında yere yığıldı. Bunu yaparken bir şey düşürdüğünü fark ettim. Bir şırınga.
Onu aldım ve hızla adama enjekte ettim. İçinde ne olduğu umurumda değildi. Adam bunu bana uygulamayı planlamıştı. Muhtemelen bir tür sakinleştiriciydi. İpimi çıkardım ve adamı bağlamaya başladım. Adamın sıkıca bağlandığından emin olduktan sonra yüzünü iyi bir şekilde görebilmek için onu çevirdim. Adamın yüzünü birkaç dakika inceledim. Ama bir faydası yoktu. Bu adamı tanımıyordum. Ancak fark ettiğim bir şey vardı. Nefes almıyordu. Nabzını kontrol ettim ama nabız yoktu. Bu adam kim olursa olsun zaten ölmüştü. Tam olarak elektroşok cihazından mı yoksa şırıngadaki maddeden mi olduğunu bilmiyorum. Ama gitmişti. Size garip gelebilir. Ama tuhaf bir şekilde tatmin olmuştum. Kazanmıştım. Tabii hala çözmem gereken problemler vardı. Özellikle cesedi bertaraf etmek gibi. Ama yüzüme büyük bir gülümseme yayılmasına engel olamadım. Zaferimin tadını birkaç dakika çıkardıktan sonra adamın üzerinde kimlik olup olmadığını görmek için cüzdanını aramaya karar verdim. Bir kimlik bulamadım ama bir not buldum. Üzerinde şunlar yazıyordu. Tebrikler. Bunu okuyorsan muhtemelen kazandın ve ben öldüm. Seni ilk gördüğüm anda doğru kişi olduğunu anlamıştım. Görüyorsun, sen ve ben aynıyız. 15 yıl önce kendi takipçimi öldürdüm. Ama yetmedi. Sen de yakında o arzuyu hissedeceksin. Beni öldürmüş olsan bile öğrenmen gereken çok şey var. Tuzaklardan haberdar olmadığımı mı sandın? Sen işteyken ne yaptığımı sanıyorsun? Hatalarından ders çıkar. Belki de uzun bir hayatın olabilir. Hepsi bu kadar. Tabii ki tuzaklarımdan haberdardı. Ben evde yokken daireme girmeyeceğini düşünecek kadar aptal olmayı nasıl becerdim? Beni kurtaran tek şey son anda yatağın altına saklanmak yerine dolaba gitme kararımdı. Ama haklıydı. Biz aynıydık. Onun öldüğünü gördüğüm anda bunu fark ettim. Polisi arayabilirdim hala. Ama hayır. İlk aklıma gelen düşünce cesedi nasıl bertaraf edeceğim oldu. Bütün bunlardan inanılmaz bir keyif aldım. Sıradan raf doldurma hayatıma geri dönmem mümkün değildi artık. Hayatımın önceden bir amacı yoktu. Ama artık uğruna yaşayacağım, belki de öleceğim bir şey vardı. Dediğim gibi ben iri yapılı birisi değilim. Bu yüzden başarılı olmak için daha akıllı, çok daha akıllı olmalıyım. Eğer nota bakılırsa bu adam bunu 15 yıldır yapıyordu. Ama bana yenildi. Bu benim başıma gelmemeli. Ben daha iyi olacağım. Yaptığım son şey adamın şapkasını alıp kendi bedenime göre ayarlamak ve kendi başıma takmak oldu. Mükemmel. Bir çeşit zafer sembolü diyebiliriz. Şimdi gitme zamanı. Önümde yapacak çok iş var. Kelimenin tam anlamıyla yeni hayatım daha yeni başladı.